Kendi elimden ağızda dağılan cevizli tarçınlı kurabiye tarifi. Yoğurma kabına sırasıyla yumuşayan margarin, yumurta, sıvı yağ, şeker, nişasta ve pudra şekeri eklenerek yoğurma işlemine başlanır. Daha sonra kabartma tozu, tarçın ve ceviz eklenerek yoğurma işlemine devam edilir. Azar azar un ilave edilir. Ele yapışmayacak bir kıvam elde edilir. Kurabiyelere istediğiniz şekli verebilirsiniz. Daha önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında üzerleri hafif kızarana kadar pişirilir. Fırından çıkardığımız kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.